Evet, DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan Ankara'da. Ee, Ayşegül merhaba. Merhaba, merhaba Ruhsen. iyi yayınlar. Sağ ol. Ee, Perşembe günü partinizden iki isim, İmralı heyetinden iki isim, Külliye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü ve çok olumlu açıklamalar yaptılar. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz ee, Hı -hı. havası oluştu. Tam olarak ne oluyor? Yani bu e, en son Adalet Bakanı da Cuma gününe randevu verdi kendilerine e, ve ondan sonra da İmralı'ya geleceklerini biliyoruz. Ama e, 19 Mart'la beraber pek konuşmadığımız bir olayı tekrar konuşmaya başladık. E, kaldığı yerden mi devam ediyor yoksa zaten devam ediyor muydu? Aslında şöyle yani zaten devam ediyor muydu sorusunun ardında şu var galiba sekteye mi uğramıştı donmuş muydu bir takım gelişmeler vardı da bizim mi haberimiz yoktu gibi ben bir takım alt başlıklarla birlikte okumaya çalışıyorum bunu. Ee, devam ediyor tabii ki. Olması gereken oluyor aslında. Olması gereken ne? Siyasi partilerin temas kurması, diyalog içinde olması ve Türkiye'nin sorunlarına dair istişare etmesi. Tıpkı bir küçük hatırlatma yapmak istiyorum. KJ'nizi de gördüğüm için çözüm süreci 19 Mart'ı unutturur mu? Aksine e, Kürt meselesinde çözüm Türkiye'nin en temel demokrasi sorunu olduğu için Kürt sorunu 19 Mart'ta yaşanan olayların yaşanmamasını sağlayabilir ancak unutturması bir yana dursun. Bunlar birbirinden bağımsız, ayrı ele alınabilecek konular değil. Yıllardır bunu söylüyoruz. Bunu ne zaman en son söylediğimizi de bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in 31 Mart seçimlerinden hemen sonra yaptıkları Normalleşme olarak adlandırılan görüşmelerde mesela biz bir e, siyasi parti olarak bu görüşmeler konusunda çok teşvik edici bir pozisyonda yer aldık. Bunu hem kamuoyuna açıkladık, hem Cumhuriyet Halk Partisi ile eş başkanlarımızın genel başkan düzeyinde yaptığı görüşmelerde yine sivil toplum örgütü ve siyasi partilerden sorumlu karşılıklı iki partinin yaptığı komisyon istişarelerinde ve görüşmelerinde de bu şekilde ifade edildi. Niye önemliydi o zaman normalleşme görüşmeleri? Şu sebeple önemliydi. Türkiye'nin temel sorunlarının konuşulabilmesi için önemliydi ve o günlerde mesela Haziran ayında yapılan bir görüşmeyi bugün gibi hatırlıyorum. Bizim Hakkari Belediye'mize kayyum atanmıştı ve kayyum atanabilmek için de belediye eş başkanımıza 19 yıl hapis cezası verilmişti. Üstelik hiçbir hukuk dayanağı olmadan yapıldı bu. Şimdi tüm bunları hatırladığımızda şöyle değerlendirmek gerekir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la DEM Parti İmralı heyetinin yıllardan sonra yaptığı bu temas aslında toplumdaki şu kaygıları bir cevap olarak da değerlendirilebilir. Hangi kaygılar? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu görüşmelerin, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamaların, çağrıların, İmralı ile süren görüşme trafiğinin neresinde duruyor sorusuna bir yanıt olarak da değerlendirilebilir. Niye? Çünkü ülkeyi yöneten bir isimden bahsediyoruz, Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyoruz ve doğrudan bu konuya dair görüşmeler yürüten bir heyeti açık bir biçimde, kamuoyuna açık bir biçimde ve Cumhurbaşkanlığında muhatap oluyor. Bu önemli bu açıdan baktığımızda ve yine bu açıdan baktığımızda bunun antidemokratik uygulamaların önüne geçebilecek bir siyasi ve hukuki zemini yaratabilecek adıma dönüşmesini de sağlayabilmek gerekiyor. Bu nasıl olur? Güçlenen bir demokratik muhalefetle olabilir yani bir arada mücadeleyle olabilir asıl güveneceğimiz ve bakmamız gereken yerin temelde burası olması gerekiyor burada e, tabi e, şöyle bir husus var olarak, tabii ki. Ee, böyle evet partinizin duruşunu ben biliyorum ee, ama yine de şunu diyenler var çok hızlıca söyleyeyim Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları oradayken siz Erdoğan'la nasıl masa kurarsınız? Şimdi şunu çok iyi anlıyoruz. Dünkü e, bu konudaki yayını da izledim e, ayrıca. Şu çok anlaşılır bir şey çünkü aynı kaygıları paylaşıyoruz. E, bir yandan antidemokratik uygulamalar ivme kazanırken öte yandan bu uygulamaların önüne geçebilmek için süren bir görüşme silsilesi var ve kamuoyu bu konuya ilişkin yeteri kadar bilgiye sahip olmadığını düşünüyor çok haklılar. Bu tür süreçlerin bir takım avantajları ve bir takım dezavantajları da vardır. Dezavantajları toplumsal kaygıların, endişelerin artmasına yönelik e, siyasi sorumluluk sahibi insanların e, bunları gidermesine dönük adımları zamana yayması. Bizim isteğimiz ve beklentimiz bunun bu sebeple zamana yayılmaması. Hızlandırılmış bir biçimde bir hukuki zemine kavuşturulması, bu hukuki zeminden kastımız çeşitli ayaklarla açılabilir ama şimdi burada süremiz buna el vermeyecektir. Ee, biz aynı kaygıları e, kendi tabanımızda da e, duyuyoruz. Aynı sorular bize de yöneltiliyor. Yani İstanbul'un iradesi Şırnak'lı'nın da Hakkari'nin de gündeminde olan bir konu. Birbirinden ayrı ele alınamaz. Üç dönemdir belediyelerine kayyum atanan bir siyasi parti olarak söylüyoruz bunu. Kayyum uygulamasına Türkiye'nin bir daha geri dönemeyecek bir şekilde son vermesi gerekiyor. Peki son vermesi için ne yapması gerekiyor? elbette bir diyalog ve temas kurulması gerekiyor. Son vermesi için ne yapılması gerekiyor Türkiye'de? Bir kanuni düzenlemeye ihtiyaç var. Şimdi mesela mecliste bekleyen, tüm muhalefet partilerinin üzerinde uzlaştığı yasal bir düzenlemeyle bunun önünü alabilecek bir adım atmak mümkünken ve bunları görüşmek mümkünken bunları yok sayan ya da bunları görmezden gelen bir yerde durmak yerine bunlarla ilgili sorumluluk alan pozisyonunu Yıllardır bu konuda açık bir biçimde ortaya koyan bir siyasi parti olarak elbette biz bu e, 27 Şubat'ta gelen çağrıyla birlikte tarihsel bir fırsata kapı aralayan bu ihtimali zorlamalıyız Ruşen Çakır. Başka bir seçeneğimiz yok. Niye yok? Çünkü Türkiye'de e, demokratikleşebilmenin en temel adımlarından biri, demokrasi sorununu Türkiye'nin çözebilmenin en temel adımlarından biri, Kürt sorununu çözmek olacaktır. Eğer Kürt sorununu çözmek konusunda dayanıklı bir irade, siyasi bir irade ortaya çıkmazsa ve bu tarihsel fırsatı kalıcı bir hale getirmezse işte o zaman biz aslında bir yüzyıl daha heba etmiş oluruz. Şimdi böyle bir fırsat varken bu fırsatı nasıl bütün bu gelişmeleri unutarak değerlendiriyor olabiliriz ki? Şu mümkün mü bizim partimiz açısından? Ya yani bunu daha önce de söyledim. Yine sizin yayınınızda da söyledim. Başka yayınlarda da söyledik. Gerçekten bu tartışmayı zulüm sayarız ama şunu duyuyoruz. Bu duyduğumuz şey zaten bizim gündemimizde olan bir şey. Bu kaygılar ortak kaygılarımız. Endişeler ortak endişelerimiz. Bu mücadele de ortak mücadelemiz. Çünkü bu Türkiye'nin demokrasi mücadelesi ve bu birbirinden ayrılamaz bir mücadele. Birbirinden ayrılamaz olduğunu yıllardır yaşadıklarımızla tecrübe ettik. Eğer Hakkari'ye kayyum atandığında biz ya keşke yanılsaydık, keşke böyle olmasaydı. Biz Hakkari'ye kayyum atandığımızda İstanbul'a kayyumun yolu açılmaya çalışılıyor dedik. En çok İstanbullu, İzmirli yurttaşlara seslendik. Niye en çok onlara seslendik? Çünkü bir yerde halk iradesi, seçmen iradesi yok sayıldığında bu kar topu gibi büyüyor. Herkesin hayatına sirayet ediyor. Bugün yaşadığımız tam da budur. O nedenle 19 Mart'ı unutturan değil, İmamoğlu'nun tutuklanmasını unutturan değil. Bizim seçilmiş pek çok belediye başkanımız, belediye başkanımız şu anda içeride, seçilmiş siyasetçilerimiz içeride. Ayrıca DEM Parti şöyle yaklaşan bir siyasi parti olsaydı, geçmiş yıllardaki performansı üzerinden de bir anımsatma yapmak isterim. Şimdi evet. hadi oralara dö dönelim tekrar. İlk dokunulmazlık oylaması zamanında anayasaya aykırı ama evet diyen Cumhuriyet Halk Partisi liderinin bu açıklamasına rağmen bu açıklamasına rağmen ne oldu? Ee, o dönemin HDP seçmeninin özellikle yerel seçimleri yerel seçimlerde ortaya koyduğu tavrı ve performansı Türkiye demokrasisi açısından hatırlamak gerekir. Yani bizim böyle e, zamana, koşullara, konjonktüre göre değişen ilkelerimiz yok. Bizim ilkelerimiz yıllardır, onlarca yıldır savunduğumuz il ilkeler. Diyoruz ki biz kime uygulanırsa uygulansın, kimden gelirse gelsin. Hiçbir haksızlığın ve hukuksuzluğun karşısında ortak mücadeleden geri adım atacak bir siyasal geleneği temsil etmiyoruz biz. Biz ya demokrasi ya demokrasi diyoruz evet, ya barış ya barış diyoruz evet, ya çözüm ya çözüm diyoruz evet. Ancak herkes için kapsayıcı, kucaklayıcı eşitlikçi bir kardeşlik hukukunu tesis edebilecek ve herkese soluk kaldırabilecek bir e, demokratik Türkiye anlayışından bahsediyoruz. Peki e, tekrar e, şeye e, çözüm süreci olayına dönecek olursak iktidar sözcüleri e, değişik meselelerle Kandil'den bir an önce kongreyi fesih ve silah bırakma kongresini toplamasını istiyorlardı, istiyorlar. Kandil'den de bir takım e, şartlar e, söylenmişti. Özellikle de Öcalan'ın yönetmesi gibi bir tam kelime bu olmayabilir ama böyle bir beklentileri vardı. Şimdi Erdoğan'la görüşmenin ardından herhalde bu konu gündeme gelmiştir. E, yapılan açıklamalarda bu yok ama e, siyasi iktidarın beklediği gibi hızlı bir şekilde Kandil'de bir kongrenin toplanmasını bekliyor muyuz? Şimdi tabii biz de Kandil'in yani PKK'li yöneticilerinin açıklamalarına bakarak bir takım değerlendirmeler yapabiliyoruz. Ancak şunu görüyoruz, iktidar e, sözcüleri e, dediğin gibi sürekli bu konuya dair bir takım çağrılar ve açıklamalar yapıyorlar. Diğer yandan pekeli yöneticilerden işte bir takım söyleşiler ve açıklamalar geliyor. Temel ihtiyacın e, şu olduğu çok açık görülüyor. Öcalan'la kesintisiz bir iletişim kurmak istiyor örgütü. Bu kesintisiz iletişimi sağlamanın formülasyonlarına da açık görünüyorlar verdikleri söyleşilerden anladığımız kadarıyla. Yani bunun Nasıl olacağını istişare etmek istiyorlar. Yani ipe un seren bir yaklaşımdan ziyade verdikleri e, görüntüye baktığımızda yaptıkları açıklamalara, hızla cevaba Öcalan'ın e, ortaya koyduğu bu, bu inisiyatifi tartışmasız bir şekilde sahipleneceklerini ilk andan beri söylediler. Sonra bir ateşkes çağrısı geldi ve açıklama geldi bu konuda pardon. E, biz de bunu çok memnuniyet verici karşıladığımızı ifade ettik. Biz tabii ki hızla çatışmasızlık ortamının kalıcı bir biçimde sağlanabilmesini istiyoruz. Ancak ne olacak bundan sonra? İşte toplumsal sorular bunlar ve sorunlar bunlar. Nasıl olacak bu kalıcı hale dönüştürülebilmesi için hangi hukuki zemine ihtiyaç var? Bu tartışmaları yapmak ama yanı sıra da Bunlarla ilgili bir takım hazırlıklar yapmak gerekiyor. İşte bu hazırlıklar meclisin bir takım sorumluluklar almasını gerektirir. Bu hazırlıklar ilgili bakanların bir takım hazırlıklar yapmasını ve ilgili bakanlıkların bu konuya dair çalışmalar yapmasını gerektirir. Ancak tekrar ediyorum. En başından beri söylediğimiz gibi yani biri kim öncesinde de söylediğimiz gibi Öcalan'da sağlıklı bir iletişimin sağlanabilmesi toplum açısından da önemli. Bu toplumsal kaygıların giderilmesi açısından da çok değerli bir şey. Bu sağlıklı iletişimden kastımız şu. Keyfi bir biçimde sürdürülen görüşmeler değil. Çünkü şu anda öyle sürdürülüyor. Şimdi belki farklı siyasi partilerden temsilciler de Öcalan'la görüşmek istiyorlardır. Ve isteyeceklerdir. Belki sivil toplum örgütleri görüşmek isteyecektir. Belki gazeteciler ki bazılarının açıklamaları var. Görüşmek istediklerini söylüyorlar. Röportaj yapmak istediklerini söylüyorlar. Doğrudan temas kurmak isteyeceklerdir. Yani biz bunu şöyle formüle ediyoruz. Öcalan'ın bu sürece aktif bir biçimde katılabileceği, iletişim kanallarının açık olabileceği, özgür çalışma koşullarının oluşturulması gerekiyor. İlk çağrıyı hatırlayalım lütfen. Yani yine Bahçeli'nin yaptığı çağrıyı hatırlatmak isterim. Umut hakkıyla başladı bu tartışmalar. Umut hakkı dediğimiz konu bugün binlerce insanı ilgilendiriyor hapishanelerde. Ee, yalnızca hocalarını ilgilendirmiyor ama umut hakkını tartışmalıyız, konuşmalıyız. Yasal çerçeveleri konuşmalıyız artık. Hatta konuşmanın bir adım ötesine geçip çok hızlı bir biçimde ötesine geçip, Türkiye bu soruna e, aşina değil diyemeyiz. Türkiye bu konuyu evet artık konuşamıyor. Epeydir e, konuşma rafa kaldırılmış bir haldeydi ama buna rağmen. ...bedellerini göze alıp konuşanlar vardı... ...işte bedellerini göze alıp konuşanlar... ...bugün hapisteler, sürgündeler... ...tüm bunları bizim hızlı bir biçimde... E, ...günden başlıkları olmaktan çıkartmamızın yolu... ...yasal zeminler, yasal adımlar. Bu sürecin ilerlemesi de bunlarla doğru orantılı... ...ve bağlantılı bir şekilde olacaktır... ...ve dayanıklı hale gelmesi de ancak böyle olacaktır. O sebeple Öcalan'la yönelik e, tecridin tamamen kaldırılması özgür çalışma koşullarının oluşturulması gerekirse örgütüyle kongrenin toplanabilmesi için bu irtibatın sağlanması çok hayati bir konudan bahsediyoruz. 50 yıllık bir meseleden bahsediyoruz. En az 50 yıllık bir meseleden ve insan hayatına değen bir konudan bahsediyoruz. Ciddiyetle ele almalıyız, sorumlu davranmalıyız. Hiçbirimizin, hiçbir siyasi partinin, hiçbir bireyin Keyfi davranabilecek, bunu zamana yaya, yayabilecek ya da başka bir konuyu bunun önüne alabilecek. Herhangi bir siyasi partinin çıkarını, farklı bir hesabını bunun önüne alabilecek bir e, yaklaşımı olmamalı. Bu doğru bir tutum olmaz. Çünkü biz her şeyden önce insan hayatını ilgilendiren bir konu olduğu için e, tarihe karşı sorumluyuz, topluma karşı e, sorumluyuz. E, hepimizin bu sorumlulukla hareket etmesi gerekiyor. Evet. Kongre toplanması için gerekenlerin dolayısıyla yapılması, hızlandırılması, bu konuda bir siyasi iradenin cesaretle ortaya konulması bugüne kadar da e, ezberlenmiş bazı kalıpların artık e, konuşmamamız gereken konular olduğunu da düşünüyoruz bizden parti olarak. Ezber bozmak gerekiyor. Şimdi hakiki bir ezber bozma zamanı. Bu da cesaret ve siyasi kararlılık ve irade gerektiriyor. Bizde bu var. Biz buna hazırız. Bunu hep söyleye geldik aracılığınızı da yinelemiş olalım. Evet, yaklaşık 50 yıllık bir şeyin kapanmış, kapanacak olma ihtimali çok heyecan verici. Umarım çok sorun yaşanmadan bir an önce gerçekleşir. Çok teşekkürler Ayşegül Doğan. Ben teşekkür ederim Ruşen Çakır. Kolay değil bu işler. En iyi bilenlerden biriyle konuşuyorum. Hiçbir zaman da hiçbir yerde kolay olmadığı büyük bir toplumsal barışı sağlayabilmekten bahsediyoruz. Bu bir süreç, bir inşayı gerektirecek beraberinde. Ama hepimizin, Türkiye'de herkesin yapabileceği çok şey var. 19 Martlar yaşanmasın diye, 4 Kasımlar yaşanmasın diye, 2 Martlar yaşanmasın diye hepimizin yapabilecekleri çok çok fazla. Yeter ki bunu yeniden hatırlayalım ve bu konuda da demokratik e, gücümüzü anımsayalım ve kendimize güvenelim. Evet, e, Dem Parti sözcüsü Ayşegül Doğan'a çok teşekkürler.